Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendim yaptığım Squid Game kutusunu açacağız arkadaşlar. Ben bunu açarken kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hadi bakalım birinci hediyemizden başlayalım. Birinci hediyemiz Squid Game'in Beşiktaş oyunu arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle bir oyunumuz var. Şöyle. Birinci hediyemiz bu. İkinci hediyemiz iki tane şöyle boş kutu var arkadaşlar. Ben bunların içindeki şekerini kırdığım için içi boş oldu arkadaşlar. O yüzden şu şekilde içleri boş arkadaşlar. Şunu da boş yere göstereyim. İkinci hediyemiz buydu. Arkadaşlar ben üç tane hediye yaptım. üç tane hediye yaptığım için de üç tane hediye oldu. Sonuncuyu da göstereyim sizlere hemen. Sonuncu çok güzel oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Squishy yaptım. Sonuncu hediyemiz de buydu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum.